Ama ben diyorum ki Fenerbahçe çok büyük bir potansiyel ve vasata teslim edilemez. O yüzden de hayatım boyunca vasat hiçbir şeyi sevmediğim için, sevmediğim gibi Fenerbahçe'me de vasatı yakıştıramıyorum. Aziz Yıldırım zihniyeti artık Fenerbahçe için vasattır. Aykut Kocaman vasat altı bir teknik direktördür. Bugün Aykut Kocaman Türkiye'de en çok desteklenen, en kuvvetli medyası olan spor figürüdür. Hala bugün bile köşe yazarları, belli taraftarlar Aykut Hoca ne yapsın? Yönetim ona istediği takımı kurmadı ki diyorsa bu kabul edilemez bir şeydir. Çünkü elendiğin takım Vardar'dır. Ha U E F A'da gruplara kalırdın da gruplardan üçüncü çıkardın. Biz de derdik ya bu santrafor yerine şu santraforu alsaydın, bu oyuncunun yerine bu orta sahayı alsaydın, başkan sen de bu takımı eksik kurdun. Vardar ya bu Vardar, Vardar. Vardar gerçekten mahalle takımı ve gerçekten iki yüz elli beşinci sırada. Acun Medya çıksa bu kadar kötü oynamaz. Acun Ilıcalı'nın orta sahada sekiz numara. Bizim İrem'in, İrem iyi santrafordur aslında. Acun Medya'da biraz defansif oynuyor. İrem benim sınıf arkadaşımdır. Ee, bizim zamanımızda santrafor oynardı. Sonra ben onu yedim. Takım içi çeteleşmeden ben santrafora geçtim filan. İrem şeyde defansif oynuyor. İremler, Acunlar, Esatlar falan oynasa yenerler bak. En azından yenilmezler. Ya Vardar bu ya. Ne başkanı ya? Ya başkan istifa etmeli gitmeli zaten, o ayrı bir şey. Bak bu başka. Ama ne başkanı kardeşim? Ne Ozan'ı ya? Ne Josef'i ya?
Vardar'ın hocasını da dinleyelim mi?
Ne Ozan'ı ne Josef'i ya? Ya bu Vardar kardeşim. Vardar, Vardar. Vardar. U E F A'da iki yüz elli beşinci sırada. beş pas üst üste bir kere yapabildiler ve sen bu takımdan oley yedin, oley. Oley yedin ya. Ya utan, yerin dibine gir. Sen nasıl Fenerlisin Aykut Kocaman ya? Sen nasıl Fenerbahçelisin ya? Ben bu takımdan nasıl oley yerim diye bir yerin dibine girersin ya. Utanırsın ya. Ozan Tufan'ın kaptan olduğu Fenerbahçe'yi kim ne yapsın ya? Ozan Tufan'ın kaptan olduğu Fenerbahçe'yi kim ne yapsın ya? Utanın, utanın.
Aykut Kocaman büyük takım hocası olamaz. Çünkü korkak bir zihniyete sahip olduğunu net bir şekilde göstermiştir. Basın toplantısında hatalarıyla yüzleşmekten kaçınmıştır.
Tudor bütün soruları cevaplamış.
Tudor dediğin adam çıktı aslan gibi. Sordular da, sövdüler de, dövdüler de.
Hepsini cevapladı.
Geçen sene o Fenerbahçe, bak bugün Fenerbahçe muhabirlerini herkes çakıyor. Ben de çakıyordum zaman zaman. Hepiniz bunların Aykut Hocaları. O Fenerbahçe muhabirleri Dick Advocaat'a, ya siz bu takımın büyüklüğünün farkında mısınız filan dediler ya. Bunu sordular abi. Ahmet Ercanlar sordu geçen sene Dick Advocaat'a. Belki dün de soracaktı. Ama sen sahadan kaçan kaplumbağa gibi kabuğunun içine kapanan, iletişim problemli büyük takım teknik direktörü olmaz. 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 Artık yandaş medyası da bu Aykut Kocaman hakkında da bir kere yani inandırıcılıklarını kaybediyorlar. Onu çok net söyleyeyim yani. Onu çok net söyleyeyim. Rıdvan Dilmen dahi Rıdvan Dilmen dahi hiçbir şey söylemediği Aykut Kocaman için Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda inanıyorum antrenörlüğüne ama ama aması var diyor. Sonra da devam ediyor. Vardar gibi takıma dört tane kırk beş dakikada her devresinde yeniliyorsun. Her devresinde. Bir devrede berabere kalıyorsun pardon. dört kırk beş dakikanın üçünde yeniliyorsun. Sadece bir gol atıyorsun. Adamın senden fazla pozisyonu var. Geçtim bunları. Ya sen oley çektiriyor sana bu takım. Utanıp yerin dibine girmen lazım ya. Söyleyecek lafım yok. İstifa edeceksin kardeşim. İstifa edeceksin. Yapıştınız Fener'in yakasına. Bırakın gidin ya. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin abi. Sizin vasatlığınıza teslim olmak zorunda değiliz. Biz çok daha büyüğünü istiyoruz. Bunu söylemek de hakkımız. Acun Ilıcalı on numara oynar. İrem Kanan altı numara oynar. İbrahim Büyükak sağ açık oynar. Bu takımı gene yenilmeyeceksin sen. Sen Fenerbahçe'sin ya. Siz kimden bahsediyorsunuz arkadaşlar? Koskoca büyük camiadan bahsediyoruz. Koskoca basketbol takımı Avrupa şampiyonu olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Camiadan bahsediyoruz biz. Bu felaket filan değil, bu fiyasko. Bu kepazelik. Bir de kaç, kaçamazsın savaştan sen. Savaş alanından kaçamazsın. Çıkacaksın. Söyleyecek söz yok. Özür dilerim, istifa ediyorum diyeceksin. Bugün de yalandan kulüpte yayınlanmayan açıklamalarla tamirata başladık falan demeyeceksin. O açıklamayı kim yaptırdı?
Ben biliyorum kimin yaptırdığını. Yönetim Fenerbahçe resmi sitesine koymadı.
Kim yaptırdı?
Kendisi yaptı. Kendisi dışarıdan adam var. Dışarıdaki basın danışmanı da kulüpten, kulüpte görevine son verildi zamanında.
Hmm. Anladım.
Şimdi getirmek istiyor, getiremiyor da. Ama dışarıdan şey, o zaman Necati'ye falan yaptırsanız abi siz. Kurun, hani kurumsaldı Fenerbahçe? Kurumsal kimlik içerisinde. Şimdi ben N T V Spor yorumcusuyum. N T V Spor adına dışarıdan bir açıklama yaptırabilir miyim? Yaptırı, yap, yapabilir miyim yani?
Yapamazsın.
Buranın kurumsal iletişimcisi yok mu? Buranın bir açıklamacısı yok mu ya?
Zaten o Fenerbahçe'yle ilgili olanlar anladı kim olduğunu.
Ben mesela Twitter'da kendi kendime, Twitter'da yokum ya. Hani Twitter'ım oldu diyelim. Açtım kendi kendime N T V Spor'u bağlayan bir şey yazdım. Öyle bir şey olur mu ya?
Telefon çalar hemen.
Ya burada bile, burada bile büyük yönet, yani büyük sorunlar var. Büyük sorunlar var. Yönetimsel anlamda da sorun var. Aykut Kocaman büyük takım hocası olduğuna hiçbir zaman inanmadım. Beni yanıltmadı.
Çizmeye devam ediyoruz. Arada Norah Jones falan dinledik. Biraz böyle sakin, evet güzel çaldı hakikaten.
Çok güzeldi, çok. Hep sakiniz canım.
Sakiniz canım, sıkıntı yok.
Tabii canım. Sinirli değiliz.
Ee, kırmızı çizgi etiketine yorumlar gelmeyi sürdürüyor.
Üzgünüz, üzgünüz. Kahroluyoruz. Ya ben öyleyim. Siz değilsiniz de ben öyleyim.
Ayrıca hepimiz üzgünüz. Niye üzülmüyor?
Yani siz üzgünüz olabilirsiniz de ben hakikaten çok, gerçekten çok moralim, canım sıkkın yani.
Hayal kırıklığı yaşamak deniyor herhalde.
Benim Fenerbahçe'mi bu vasatlığa niye mahkum ediyorum ben ya? Etmeyin abi. Çıkın gidin ya. Nasıl Fenerbahçelisiniz siz?
Ama düzeltmeye çalışıyor. Hoca dedi ki
Abi nereyi düzelteceksin ya? Düzeltemezsin ya. Senin bir zihniyetinde sıkıntı var. Yani senin kafanı sıfırlaman lazım. Aykut Kocaman olarak. Eğer ondan konuşuyorsak.
ta, tamirat yapacağım dedi hoca bugün.
Ya neyi tamir edeceksin ya? Sen daha bozuk, bozuk olduğunu kabul etmiyorsun ki. Şanssızlık var diyorsun. O zaman oku tüflet ya. O da bir tamirat yani. Kurban kes bir şey yap. Ne yapayım yani?
Mehmet Ayan
Sigma Olomouc maçı vardı. Sigma Olomouc maçı. yedi tane yedi Fenerbahçe. Santra'yı Aykut Kocaman yaptı. Ne yaptı biliyor musun? yedinci golden sonra.
ne yaptı?
Fenerbahçe yedi kişi bitirdi o maçı. Hiç kimse hatırlamaz. Tam bir hakem faciasıdır o maç. Santra'ya koydu. Santra'dan rakip kaleye şut attı. Yemişim senin futbolunu diye. O gün o isyanı gösteren Aykut Kocaman. Fenerlilikten yaptı onu. Sen nasıl Fenerlisin Aykut Kocaman? Vardar denilen takım senin takımını oley çektirdi ya. Utancından yerin dibine çıkmama, girmen, girmen lazım. O basın toplantısına çık, özür dilerim, özür, istifa ediyorum demen lazım.
Ya istifa düştü.
Ondan sonra sen bizim kocaman umudumuzsun. Gelmesin kardeşim evlatlar. Duygusallıktan bir şey diyemiyor kimse. Elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Bugün Fenerbahçe'nin hocası Vitor Pereira olsaydı, Fenerbahçe'nin hocası Aykutoviç olsaydı.
Takımın başında kalır mıydı diyeceksin.
Ya var ya geberttiniz, gebertirdiniz, gebertirdiniz. Gebertirdiniz.
Bu faşizmin, bu faşizmin, bu faşizmin bitmesi lazım.
Mehmet Ayan'ın sözü yarım kalmıştı. Oraya devam edelim.
Mehmet'im özür dilerim. Vallahi bir şeyler söylemem lazım.
Ya yürü ya. Allah Allah.
Şimdi bana hala şanssız gol diyor ya. Neymiş efendim? Pendik'in penaltısı penaltı değilmiş vardı, biliyor musun sen onu?
Hatırlıyorum.
Pendik'in penaltısı penaltı değilmiş. Fenerbahçe Pendik'e yenildi. Zeman dedi ki Pendik'in penaltısı penaltı değil dedi.
Hatırlıyorum.
Benim Fenerbahçe'mi bu vasatlığa kimse mahkum edemez. Bir sıfıra kadar gayet iyi oynadık, nedir ya? Senin bir vurup iki sayman lazım Vardar'a. Aziz Yıldırım, tekrar etmeme gerek yok. Ne dediğim beş senedir belli. Bana bu maç için Aziz Yıldırım'mış, yok Ozan Tufan'mış, yok Josef'miş. Bana ne abi? Samet Han Koç'la çıkacaksın. Yiğitan Güveli ile çıkacaksın. Şener Özbayraklı ile oynayacaksın. Acun Ilıcalı ile oynayacaksın. İrem Kanal'la oynayacaksın. Yeneceksin abi. Vardar çünkü bu Vardar. Sevilla ile oynarsın, elenirsin de ben de derim ki adama bir düzgün kadro verin de adam da bir şey yapsın yani. Bir şey yapsın. Hala bugün Türkiye'de bu yazı çıktı ya.
Hangisi o?
Aykut Kocaman yeterince iyi bir santrafor alınmadığını, alınmadığını söyleyemeyecek. Gene bilmem neyi içine atacak. Aykut Kocaman gariban, yani başkan rezalet. Hemen istifa etsin. Yönetim berbat. Futbolcular zaten hiçbir adam değil. Taraftar vefasız.
Kimin yazısı abi bu?
Merkür'den dolayı şanssızlık. Kara bulutlar. Ama Aykut Kocaman'a hiçbir şey yok ya.
Sen genel medyadan mı konuşuyorsun, spesifik mi medya?
Fenerbahçe'nin Aykut Kocaman'ın yandaş yazarlarından bahsediyorum. Tamam mı?
Yok, isim vereceğim mi diye merak ettim.
Şimdi diyorlar ki Fenerbahçe muhabirleri zaten soru sormazdı filan. Sorabilecekler mi? Sordurtmadı ki adam.
Onlara da şimdi itham edeyim.
Ahmet Ercanlar, Hürriyet'in Fenerbahçe muhabiri, Dick Advocaat'a sordu kardeşim. Sen Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkında mısın dedi. Geçen sene. Belki Aykut Kocaman'a da soracaktı. Sormayıp başka türlü yapsaydı ben buradan eleştirecektim. Ama sen çıkmadın karşısına adamın.
O çok ayıp oldu. Yakışmadı o. Sonra yalandan.
Sonra bugün tamir edeceğiz.
O da hiç olmaz.
Hadi canım sen de.
Orada cevaplayacaktı hoca yani.
Benim Fener'imi bu vasatlığa mahkum etmeyin abicim. Bu takım Avrupa şampiyonu olur mu? Bu takım efendim uluslararası arenada ilk yirmi takım arasına girer mi? Ne bileyim en azından bir Porto, bir Lyon çapında Avrupa başarılarında sürekli olarak başarılı olabilir mi bir zamanların Lyon'u gibi? Atletico Madrid'in yaptığını yapabilir mi gibi soruları sormamız lazımken bizi vasatlığa mahkum edemezsiniz. Son cümlem. Dikine oyun diye bir şey vardır ve sen bunu hiç bilmiyorsun Aykut Kocaman. Buyurun.